Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu soru çözümüyle devam ediyoruz. Soru bir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim kurumlarında anayasada ifadesi bulunan Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına ve bu nitelikteki günlük siyasi olay ve tartışmalara karışılmasına hiçbir şekilde meydan verilemez ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu konuyu işlerken hatırlayalım lütfen, anahtar kelimeler üzerinden çözelim demiştim. Evet, yazalım arkadaşlar. Evet, Adana diyoruz, demokrasi, eğitim. Soru iki. İlköğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarından vatandaşlar ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanırlar. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdaki Türk Milli Eğitim temel ilkelerinden hangisinin gereğidir? A. Bilimsellik, B. Her yerde eğitim, C. Eğitim hakkı, D. Süreklilik, E. Genellik ve eşitlik. Evet, eğitim hakkı diyoruz. Soru üç. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre nüfusun az ve dağınık olduğu gruplaştırmanın yapılmadığı yerlerde aşağıdaki okullardan hangisi kurulur? Evet, yatılı ilköğretim bölge okulları vardı. Bir de ne vardı arkadaşlar? Gezici okullarda olabilir demiştik. Cevabımız D seçeneği. Soru dört. Milli Eğitim Bakanlığı veya diğer bir bakanlık tarafından açılmış veya açılacak okullar, askeri liseler dahil, özel okulların derecelerinin tayini Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. Diğer bakanlıklara bağlı lise ve denge okulların program ve yönetmelikleri ilgili bakanlık ile Milli Eğitim Bakanlığı tarafından birlikte yapılır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca onanır. Yukarıdaki açıklamalar bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim ve öğretim alanındaki görev ve sorumluluklarından hangisi ile ilgilidir? Burada çok büyük bir çeldirici var arkadaşım. Lütfen ona dikkat edelim. Evet, biz buna okul açma yetkisi diyoruz. Soru beş. Fertlerin genel ve mesleki eğitimlerinin hayat boyunca devam etmesi esası bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu hangi temel ilkesiyle ilgilidir?
Anahtar kelimemiz neydi burada? Hayat boyunca devam etmesi bir sürekliliği ifade ediyor değil mi? Süreklilik diyoruz. Soru altı. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi Türk Milli Eğitim temel ilkelerinden biri değildir? Teknoloji eğitimi, bilimsellik, demokrasi eğitimi, eğitim hakkı, ferdin ve toplumun ihtiyaçları. Evet, teknoloji eğitimi yoktur arkadaşım. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu kapsamında yer almaz? Okul bina ve tesisleri, eğitim sisteminin genel yapısı, öğretmenlik mesleği, enstitüler, eğitim araç ve gereçleri. Yer almaz. Ceyhan diyenler, öğretmenlik mesleği diyenler lütfen dikkat etsin arkadaşım. Cevabımız Denizli. Enstitüler yoktur arkadaşlar. Ayrıca çıkmış bir sınav, yani konusu olarak çıktı. Bu soru çıkmadı ama konu olarak kapsamını direkt sordu arkadaşlar. Karıştıran arkadaşlarım lütfen bir kez daha bu kısma baksın. Soru sekiz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi Türk Milli Eğitiminin genel amaçlarından biri değildir? Bireylerin ilgi, istidat ve kabiliyetlerini geliştirerek gerekli bilgi, beceri ve davranışlar kazandırmak. B. Bireyleri Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar olarak yetiştirmek. C. Bireyleri beden, zihin, ahlak, ruh ve duygu bakımlarından dengeli bir kişiliğe sahip, yaratıcı, verimli kişiler olarak yetiştirmek. D. Bireylerden özel eğitime ve korunmaya ihtiyacı olanları yetiştirmek için özel tedbirleri almak. E. Bireyleri Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren olarak yetiştirmek. Yazınız arkadaşlar. Bakıyorum mesajlara tek tek. Evet, Denizli diyoruz. Soru dokuz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimin amaç ve görevlerinden birisi değildir? Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünde yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamak. Şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak. Çocukların Türkçe'ye doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Çocukları ilk öğretime hazırlamak. Çocukların beden, zihin, duygu gelişimini ve iyi alışkanlıklar, alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak.
Evet, eğer ki her Türk çocuğu diye başlıyorsa arkadaşım yazalım lütfen. Neyi ifade ediyordu bize? Evet, ilkokul, ilköğretimi kastediyor demiştik. Soru on. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yöneltmeye başlar, yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için orta öğretimde de devam eder. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yöneltme ilk öğretimde başlıyor demiştik. Soru on bir. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Yukarıda yer alan açıklamalar bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerinden hangisini tanımlamaktadır? Evet, genellik ve eşitlik demiştik. Kimseye imtiyaz herkese açıktır arkadaşlar. Herkese açıktır. Bize neyi ifade ediyordu? Genelliği. Kimseye, zümreye, aileye, hiç kimseye imtiyaz tanınamaz da neydi bize? Eşitliği ifade ediyor demiştik. on iki. Öğretmenlerin kariyer basamaklarında yükselmeleri bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile düzenlenmiştir. Buna göre sınava katılan adayların değerlendirilmesinde esas alınan aşağıdaki ölçütlerden hangisinin puan oranı yüzde yirmidir? Bunu nasıl yapmıştık arkadaşlar? Hangisi yüzde yirmidir? Buna ne demiştik biz? yüzde yirmi eğitim, yüzde elli sınavımdır demiştik. Evet, eğitim diyoruz. Soru on üç. Asgari, ortak bir genel kültür vermek suretiyle onlara kişi ve toplum sorunlarını tanımak, çözüm yolları aramak, yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak bilinci ve gücünü kazandırmak. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisinin amaç ve görevlerindendir? Anahtar kelimemiz asgari ortak bir genel kültür vermek arkadaşlar. Bakıyorum. Yazalım lütfen. Evet, orta öğretim. Soru on dört. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre vatandaşlara toplu yaşama, dayanışma, yardımlaşma, birlikte çalışma ve örgütlenme anlayış ve alışkanlıkları kazandırmak. Aşağıdakilerden hangisinin görevleri arasında yer alır? Yazınız arkadaşlar.
Lütfen buraya dikkat edelim. on dörde dikkat edelim arkadaşlar. Evet, yaygın eğitim diyoruz. Yüksek öğretim olamaz arkadaşlar. Orada daha çok biz neden bahsetmiştik? Hatırlayalım lütfen. Bilimsellikten daha üst düzey demiştik. Hatırlıyor musunuz orada? Bilim, bilimsel. Evet, yayınlar vardı orada. Evet, bilimsel çalışmalar vardı arkadaşlar. Bu şekilde aklımıza kalsın. En üst düzeyleri yüksek öğretimde düşünelim. Uzmanlaşma vardı orada. Anahtar kelimeleri hatırlayalım lütfen. on beş. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre ortaöğretim kurumlarına eğitim programlarının hedeflerine uygun düşecek şekilde hazırlık sınıflarının konulabilmesi aşağıdaki Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerinden hangisinin gereğidir? Buraya anahtar kelime dikkat ediyoruz arkadaşlarım. Hazırlık sınıflarından bahsediyorsa biz burada ne yapıyorduk? Hazırlık sınıfı varsa yöneltme demiştik. Evet, harikasın hocam. on altı. Çeşitli mesleklerde çalışmakta olanların hizmet içinde ve mesleklerinde gelişmeleri için gerekli bilgi ve becerileri kazandırmak, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Bakanlığı'nın temel kanununa göre yukarıda belirtilen ifade hangi eğitim kapsamına dahildir? Evet, yaygın eğitim diyoruz. on yedi. Öğretmen kariyer basamaklarında değerlendirmeye alınmak için sınav tam puanının en az yüzde kaçını almış olma şartı aranır? Evet, yüzde altmış demiştik. Soru on sekiz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre eğitim kampüslerinin kuruluşu, yönetiminin oluşumu, gelirlerinin harcanması ve denetlenmesi ile bu fıkrada belirtilen diğer hususlar ve müştereken hazırlanan yönetmelikle düzenlenir. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Lütfen burada nasıl anlatmıştık kalıcı olsun diye. Biz burada neden bahsetmiştik? Bir muhteşem ikilimiz vardı burada değil mi arkadaşlar? Para varsa Maliye Bakanlığı, eğitim varsa Milli Eğitim Bakanlığı vardır demiştik. Muhteşem ikili. Aklımızda lütfen böyle kalsın. Soru on dokuz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre kariyer basamakları yükselme sınavlarında aşağıdakilerden hangisi esas alınmaz? Lütfen kodlamayı bir yazmanızı rica ediyorum. Yazalım.
Şu güzel yazımla ben de yazayım arkadaşlar. <laughs> Mouse da heyecan yapıyor herhalde. <laughs> Evet. Kariyer, eğitim. Evet, yazınız arkadaşlar. Yazınız. Etkinlik, sınav, sicil. Evet, harika. Derece yok. Etkinlik, sınav, sicil. Soru yirmi. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik mesleğine hazırlık hangi alanlar ile sağlanır? Yazınız arkadaşlar. Genel, A. Genel yetenek, özel alan eğitimi, pedagojik formasyon. B. Genel kültür, özel alan eğitimi, genel yetenek. C. Genel kültür, özel alan eğitimi, pedagojik formasyon. D. Genel kültür, genel yetenek, pedagojik formasyon. E. Genel kültür, özel yetenek, pedagojik formasyon. Evet, Ceyhan diyoruz. Genel kültür, özel alan eğitimi, pedagojik formasyon alanlarda sağlanır diyoruz. yirmi bir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda din kültürü ve ahlak öğretimi, ilköğretim okulları ile lise ve dengeli okullarda zorunlu dersler arasında yer almıştır ifadesiyle hangi ilkeden bahsedilmektedir? Hemen anahtar kelimemiz neydi arkadaşlar? Eğer ki soruda din kültürü ve ahlak öğretimi diyorsa arkadaşım hiç düşünmeden laikliği işaretliyoruz. Soru yirmi iki. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda geçen milli eğitimin amaçları yalnız resmi ve özel eğitim kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerinde, her yerde ve her fırsatta gerçekleştirmeye çalışılır ifadesiyle hangi ilkenin açıklanması yapılmıştır? Evet, her yerde eğitim diyoruz. Soru yirmi üç. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre nüfusu az ve dağınık olan ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde, buraya lütfen dikkat edelim, orta öğretimin genel mesleki ve teknik eğitim programlarının bir yönetim altında uygulayan okullara ne isim verilir? Evet, çok programlı lise diyoruz. yirmi dört. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre kariyer basamaklarına yükselmede değerlendirme yüz tam puan üzerinden yapılır. Buna göre değerlendirme puanının yüzde kaçını iş başarımı oluşturur? Yazınız arkadaşlar. İş başarımının diğer adı neydi arkadaşım? Evet. Yazınız lütfen, doğru cevabı alalım. Denizli yüzde on. Sicil iş başarımı da demiştik. yirmi beş. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik mesleği kariyer basamakları hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen olarak verilmiştir. Doğru sıralama Denizli diyoruz. yirmi altı. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aday öğretmenler en çok kaç yıl fiilen çalışmak ve performans değerlendirmesine göre başarılı olma şartlarını sağlamak kaydıyla yapılacak yazılı ve sözlü sınava girmeye hak kazanırlar. En çok, en çok iki. Peki en az kaçtı arkadaşlar? Onu da yazalım lütfen. En az bir, en çok iki yıl demiştik. yirmi yedi. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik formasyonu veren ve öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Eğitim Yüksek Okulları Yükseköğretim Kurulu'nun görüşü alınarak kimin kararı ile kurulabilir? Bakıyorum, yazınız arkadaşlar. Dikkat ediyoruz lütfen. Milli Eğitim Bakanlığı diyen arkadaşlarım lütfen dikkat edelim. Cumhurbaşkanı kararıyla diyoruz. yirmi sekiz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmen adaylarında genel kültür, özel alan eğitimi, pedagojik formasyon bakımından aranacak nitelikler kim tarafından tespit edilir? Bir önceki soruyla benim arkadaşım bunu karıştırmıştı. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı dedi bir önceki soruya. Yazalım arkadaşlar cevaplarımızı. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı. Hangi kuruma atanıyor öğretmen? E, Milli Eğitim Bakanlığı'na. O zaman da kim belirler kendi personelinin niteliklerini? Milli Eğitim Bakanlığı belirler şeklinde de daha böyle anlaşılır şekilde ifade etmiştik ders anlatımında. yirmi dokuz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre kariyer basamaklarına yükselmede değerlendirme yüz tam puan üzerinden yapılır. Buna göre değerlendirme puanının yüzde kaçını sınav oluşturur? Yazınız arkadaşım. Hemen kodlamayı yazıyorum tekrar. Ne yapmıştık burada? Biz buna ne demiştik? elli demiştik. Eğitime ne demiştik? yirmi demiştik. yüzde yirmi eğitim, yüzde elli sınavımdır demiştik. Diğerlerine de ne demiştik arkadaşlar? on, on, on. Lütfen bu şekilde aklımızda kalsın. Mouse çok titrediği için çok çirkin yazıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Mouse çok zor kullanıyorum şu an. Sanırım birazcık kasıyor. otuz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamaktır. Hangi eğitim kademesinin amaç ve görevidir arkadaşlar? Evet, ilk öğretim. Şimdi burada arkadaşım her Türk çocuğuna diye eğer ki cümle başlıyorsa ilk öğretimi hemen işaretliyorsun arkadaşım. Lütfen buraya dikkat edelim. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.